Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven oynuyoruz. Arkadaşlar Roblox Brookhaven'da kod vereceğim. Ve kırmızı arkadaşlar. Bazen yüz de var falan. yüz yazdım mı bilmiyorum. Ee, yazmış gibiyim çünkü hatırlıyorum. Arkadaşlar bu saçın nasıl alındığını size gösterdim arkadaşlar. Çok üzücü bir şey oldu. E, dün sabah arkadaşlar Roblox benim e, attı, sıfırlandı yani oyun. Arkadaşlar şimdi ben buraya girdim. Okey, girdiniz. Yani çocuklar arkamdan dolaşıyor. Arkadaşlar şimdi size baya bir kod yazdım. Eee hı hı. Bakın arkadaşlar şöyle bir tane alt geliyor. Bunda da böyle üst geliyor. Ben e, bunu şey yaptım. Hoşuma gittiği için şimdi bunu e, kaydedeceğim. Hmm, kaydettik. Şimdi e, üçüncüye geçiyoruz. Baya güzel kodlar yazdım. Hatta kanlı tişörtler falan, altılar falan var. Gerçekten ama güzel. Evet arkadaşlar bu bir diğeri. Eğer şöyle yaparsak, çocuk geldi arkadaşlar. Çocuğum bir git, ne güzel Roblox videosu yapıyorum. Siz ne yapıyorsunuz ya? Allah Allah. Bir dakika. Gitti arkadaşlar. Şükür elhamdülillah. Şimdi bu karakterinizi alıyorsunuz ya. Sonra ee, mesela bu karakteriniz oldunuz. Sonra buraya tıklıyorsunuz. Sonra eski haline geliyorsunuz. Zaten böyle de yapabiliyorsunuz. Çünkü ben böyle böyle yapıyorum. Evet.
Neyse arkadaşlar, devam edelim. Tekrardan yazacağım çünkü üstle gözükmüyordu. Arkadaşlar şimdi yazalım tekrardan. Olsun, sıkıntı olmaz. Sonuçta e, arkadaşlar son günlerde kuşumun öldüğü için e, bayağı çok ağlıyorum. Çünkü e, kuş kafesine baktığım zaman her zaman onu görmüş gibiyim. Aa, arkadaşlar kuşum e, limon karısı. Arkadaşlar çok üzülüyor ve her zaman e, ne yapıyor mesela? Ne bileyim işte e, yani onu çağırıyor arkadaşlar. Çağırıyor ama gelmiyor. Çünkü öldü. Ölmese şu an o da ötecekti bile abi. Şimdi bu, bu videoda ağlayacağım galiba. Uf. Neyse arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, yanlış da yazmış olabilirim. Çünkü e, üzülüyorum bazen de. Neyse arkadaşlar, hata olursa olsun. Bu yüz veriyor. Böyle. Bayağı güzel çünkü ben bunu ee, şeyden buldum. Hadi bakalım. Bu kırmızı kod arkadaşlar.
Böyle. Baya güzel ama. Ben bunu da kaydedeceğim. <laughs> Beşinciyi de kaydettik. Üçüncüyü de kaydettik. Ama baya güzel kodlar yazdım sizler için. Şimdi yeniden eski halimize geliyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Haberiniz olsun arkadaşlar, sessiz yapacağım.